Hocam bana sen Şafii'sin dediler. Kim dedi bilmiyorum ama iyi olmadı. Çünkü ben abdestli olarak eşimi elleyemem, abdestim bozulur. Bu durumda hocam ben hacca gidersem hangi imama uymam lazım?
O müezzine uysun. Şimdi bakın tabii bu işin şakası. Bu gece bu vakitlerde biraz uykunuz kaçsın diye. <clears throat>
Sen Şafii'sin dediler.
Sen Şafii. Şimdi birisi geliyor diyor ki, hatta şöyle bir olay oldu. Adam geldi böyle son derece üzgün. Hocam diyor, iyi bir delikanlı, 5 vakit namazını kılıyor. Geldi kızımızı istedi. Kızımız da onu beğendi. Kızı verdik. Sonra da bir de duyduk ki adam Şafii'ymiş. <laughs> Eyvah! Hanım bir tarafta ağlıyor, ben bir tarafta ağlıyorum. Kızım da çok üzgün. Hocam ne yapalım? Şimdi bu kızı geri alalım mı? Şimdi insanlar bir acayip yani. Şimdi bazısı da geliyor işte biz Şafii'yiz kardeşim. Ben Şafii'yim diyebilmen için Şafii mezhebinin bir konudaki görüşünün delillerini bilmen lazım. O görüşte haklı olduğu kanaatine varman lazım. Ondan sonra onu tercih etmen lazım. Onun dışında ben Şafii'yim falan bu hikayedir. Onun için bu fıkıh kitaplarında hep şu yazar. Mukallidin mezhebi olmaz.
Yani Hanefilik için aynısı geçer.
Bütün mezhepler için geçerli. Mukallidin yani konuyu eğer delilleriyle bilmiyorsa onun mezhebi olmaz. Doğru olduğunu inanıyorsa ona göre yapması lazım, biliyorsa yani. Bu doğru budur diyorsa onu yapması lazım. Ama yanlış, yani o zaman tutarlı olmaz ya bir kişi kendisiyle. Şimdi dolayısıyla ben falan mezheptenim filan mezheptenim bir anlamı yok. Bu mezhepleri şöyle birer bakkal dükkanı gibi düşünün. Şimdi bugün gittiniz ekmeği falanca bakkaldan aldınız. Artık bütün gıda alışverişinizi oradan yapmanız mı gerekiyor? Kardeşim peynir de gider öbüründen alırsın. Şimdi <clears throat> gelelim kadına dokunmak abdesti bozar mı meselesine. Şafii mezhebinin bu görüşü yanlıştır. Yani kadına dokunmanın abdesti bozma görüşü yanlıştır. Hanefi mezhebinin de kan abdesti bozar görüşü yanlıştır. Tamam mı? Kan abdesti bozarın bir delili yoktur. Şafiiler de evlâmessümün nisa ayeti kerimesini kadınlara dokunduysanız diye anlamışlardır. O ayetin bağlamından o mana çıkmaz.
Dolayısıyla bu arkadaşımız rahat etsin. Birisine dokunduğu zaman da abdesti bozulmaz, eli kanadığı zaman da abdesti bozulmaz. Evet.
Evet, Kabe'de de burada imama uyabilir.
Kabe'de de istediği müezzin olmasına gerek kalmadı artık.
Evet.